Mevlud-i Nebi. Hüzni alemden eser yok nati teyid eyleriz. Revnak arayı meserret cud tahmid eyleriz. Mevlidin envarı açtı bir feyzai itila. Ol fezadan nur olup irfanı tes'id eyleriz. Aşk ile devvar olur çün mahu hurşidu sema. Nuri zevki leyle-i mevludu hurşid eyleriz. Ol haremgâhı hudadan şule oldu runuma. Şule-i nuri ezelle aşkı tezyit eyleriz. Azami vakaidi mebdeyle miad ortası. Geçmedi devri felek, hep onu tecdid eyleriz. Vahyi münezzeller gibi haktan kitabı asdıka. Hakka sıddıklarla zevki leyli teşdit eyleriz. Lütfi haktır mümine, tayin eder iş bugünü. Devre-i leylinde sönmez nuru tecdid eyleriz. Gel dehalet eyle bu mihrin ziya-i nuruna. Mevlid-i cananla bizler bu seher id eyleriz. Oldu uşşaka bu şeb bir leyle-i izzi safa. Kalbimiz tenvir edip biz aşkı mürşid eyleriz. Münceli gördüm bütün alemde nuri emcedi. Böyle bir el tafile biz hakkı tevhid eyleriz. Zevki aşkı akrabiyetle Habibi Ekrem'e. Şemsiya biz alemi manada temcid eyleriz.